Hepinize merhaba arkadaşlar. Annem bu abur cuburları saklayacak. Ben de görmeyeceğim. Bahçenin her tarafına saklayabilir.
Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün bu abur cuburları bahçenin türlü türlü yerlerine saklayacağım. Arya evin içine girecek. Ben de bunları saklayacağım. Sonra Arya çıkacak. 5 dakika içinde ama süreli olacak bu sefer.
Ama anne çok az.
Yo, 5 dakika az değil Arya. 5 dakikada çoğunu bulursun diye düşünüyorum. 5 dakikada Arya'nın buldukları Arya'nındır. Arya'nın bulamadıkları da benim olacak. Tamam mı? Hadi başlıyoruz. Sen içeri git, ben de bunları saklayayım.
Tamam.
Evet, ben şimdi bu abur cuburları şöyle poşetime koyacağım. Noel Baba gibi. Şöyle poşetime koyacağım çünkü bahçe büyük. İkide bir masaya git gel yapmayayım. Şöyle alıyorum. Evet, çoğunu aldım. Bunları şimdi saklayayım bakayım. Nerelere koysam. Şu çalıların arasına şöyle bırakıyorum. Şu aşağılara gideyim de şuraya birkaç tane bırakacağım. Şöyle sarı olsun. Çalı rengine yakın. Şöyle. Şuraya 3 tane bıraktım. Böyle. Şu tavuk kümesinin olduğu yere saklayacağım. Şu tuğlaların arkasında. Şöyle şuraya bırakıyorum. Bir taneyi de şöyle şuraya sıkıştırıyorum. Evet, buradan bakınca görünmüyor. Bir tane de oradan. Şuranın arkasına koyayım. Şöyle cipsle şu çikolatayı buraya bıraktım. Taşların arkasına saklayayım. Evet. Şöyle şu üçünü de şuraya koyacağım. Üstüne de biraz yaprak atacağım. Üstünü de yapraklarla kapattım. Şimdi masaya gideyim kalanları. Evet, şimdi bu sürpriz yumurtaları, kalan gofretleri, bunları da poşete dolduracağım. Farklı yerlere saklayacağım.
Şu süt burgeri bir şey şuraya koymak istiyorum, şu ağacın yapraklarının arasına ama oldu. Şurada. Şu ağaca sakladım. Bakalım bulacak mı? Şu yumurtayı nereye saklayacağım? Şu duvarın şu deliğine yumurtayı koydum. Başka başka. Buraya şöyle torbanın altına bıraktım. 2 tane gofret. Şöyle şu karın altına bir şey koymak istiyorum. Şöyle üzerini karla kapatalım. Tamam. Bu da tamam. Şu odunluğun olduğu yere de bir şeyler saklayacağım. Şöyle şu kovanın içine. Şu kovanın içine. Bu sürpriz olacak. Bunun içinde bir sürü bir şeyler var. Bir sürü. Bu bonus. Bunu böyle olduğu gibi bunun içine bırakıyorum. Bakalım Arya bu bonusu burada fark edecek mi, çöp mü sanacak? Hadi Arya'yı çağırıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, Arya'yı çağırdım. Şimdi Arya dur, bekle bekle. Arya hemen başlıyor. İlk önce dakikayı başlatacağım.
Tamam.
Sen şuradan poşetini al. Şu poşeti al çünkü bulduklarını. Gel gel bak burada burada. Poşet uçmasın diye buraya sıkıştırdım. Poşeti al eline, bulduklarını poşete dolduracaksın. Ben de şimdi kronometreyi başlattım. Başlattım. 5 dakikam var. Kümese bakıyor Arya, hemen kümese koştu. Kümeste bulamadın mı bir şey?
Bulamadım. Kesin şu oyuncakların yanlarına manlarına saklamışsındır.
<laughs>
Ya nereye sakladın? Ah, birisini. Birini buldum.
Oo, buldu bir tanesini.
Bu benim.
Kekstra'yı buldu. Çok güzel Arya. Aferin, koş koş, vakit kaybetme. 5 dakikan var.
Aa, buldum.
Ay <laughs> inanmıyorum ya. Rüzgar uçurdu.
Bulacağımı düşün.
Rüzgar torbayı uçurunca. Orta <laughs> Arya 5 dakikan var, yoksa geri kalan hepsi benim olacak.
Bulacağımı düşün. Geri kalan mı? Kaç dakikam kaldı?
Daha 4 dakikam var. 4 dakikam var.
Ya bu bahçe çok büyük. Bulamam ben. Buldum. Buldum. Buldum.
<laughs>
Buldum. Buldum. Bunlar benim.
Arya ne kadar heyecanlısın.
Benim. Hepsi benim. Kalan hepsi benim.
Aferin, 3 tane daha buldun ama daha bir sürü var.
Buldum. Buldum ama. Ama buldum. Ay.
Hadi.
Ay.
Hadi başka.
Başka, başka, başka.
Başka başka başka.
Ben abur cubur canavarıyım.
Abur cubur canavarı.
Aynı kuzenim gibi. Yarısını buldum bile.
Evet.
Kaç dakikam kaldı? Ah!
Ah! Buldun.
Buldum.
Buldun.
Buldum. Benimler bunlarını.
Çabuk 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 koy. Koyarken vakit harcama. 2,5 dakikan kaldı.
2,5.
Evet.
2,5 çok mu?
2,5 işte. 2,5 2,5'tur.
Ay birazcık yavaşlayayım. Anne hep bu taraflara saklamışsın. Bazılarını da o tarafa saklamışsın. Ay.
Arya ben her yere sakladım aslında ama sen bulamıyorsun.
Her yere mi?
Evet. Hadi.
Ya her yer bunlar gizli şeyler mi var?
Süren geçiyor. 1,5 dakikan kaldı, konuşma.
1,5. Ay buldum, buldum.
Buldun mu?
Buldum ikisini de. Birini saklamıştım.
Oo.
Buldum.
Oradan değil, oradan değil. Oraya girmedim ben. Buradan sakladım.
Ay.
Buraya geleceksin. Orada teller var, alamazsın.
Çek. Ay.
Bunu da gördü.
Ay. Elim gidiyor.
Oo.
Buldum.
Bakalım Arya, 1 dakikan kaldı. Hadi bırak onları, bırak, bırak onlar burada kalsın.
Elim.
Koş. Koş, onlar burada kalsın. Son şansın. Bırakmıyor torbasını.
Bırakmadım seni.
Yarısını doldurdum. Diğer pembişler de senin olsun, veremem.
Evet.
Son kaç dakika?
15 saniyen.
15 saniye. Ben
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti süren.
Neyse, bunların hepsi benim. Ben kaç?
Dur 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 dur, gel buraya gel, buraya gel. Yoruldum ya koşmaktan.
Ay.
Şimdi gel kalanları toplayalım. 5 dakika doldu. Neredeydi biliyor musun Arya? Şu yaprakları çek. Şurada şurada. Orada vardı 3 tane. Koy onları poşete. Aa dur, onları ben alayım, karışmasın senin poşetine.
O senin.
Bunlar benim. Bunlar bana kaldı. Başka nereye koymuştum biliyor musun? Gel.
Ben ama gittim en büyüklerini aldım. Bana kaldı hepsi.
Dur dur, ben bonus saklamıştım. Bonus, sen bonusu bulamadın ya.
Bonus mu?
Hem de kaç defa yanından geçtim. Bak nerede biliyor musun? Şu odunluğun orada bir poşetin içinde bir sürü 10-15 tane abur cubur var. Onu sürpriz olarak koymuştum. O da bana kaldı Arya. Gel bak. Buraya koymuştum. Sen kaç defa buraya geldin ama bunu fark etmedin. Bakar mısın, içinde bir sürü abur cubur var.
Aa! Ya bazıları benim olsun ya.
Hayır, olmaz. Bunlar bana kaldı. Gel gel şimdi. Çok kolay bir yerde daha vardı. Bak Arya, bir tane yumurtayı şu duvarın deliğine koydum. <laughs>
Oha!
Bak bunu göremedin ya. Bunu hemen bulursun diye düşündüm. Bu vardı. Bunlar benim. Ondan sonra bak şimdi beni izle. Burada süt burger vardı.
Aa! Süt burger mi?
Evet, o da benim oldu.
Bitti mi?
Ay başka nereye koymuşum? Bitmedi. Gel. <laughs> Gel gel. Şurada karın altına sakladım. Bak. Şöyle. Şurada da 2 tane eticin.
Ya.
Üzüldün.
Ya bazıları benim olsun.
Arya bir torba doldurmuşsun. Bunlar benim, vermem.
Ya ne olur?
Vermem. Bulsaydın.
Böyle. Bu kadardı. Şimdi bak, şimdi torbalarımızı yan yana koyalım. Seninki benimkinden daha fazla. Baksana seninki nasıl şişmiş. Benimkine bak. Küçük ama değerli şeyler var benimkinde de. <laughs> Arya'cığım, ne diyoruz? Bu videoyu da burada kapatıyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz diyelim. Bugünün kazananı hem Arya oldu hem ben. Genelde bu videolarda hep Arya kazanıyor. Her şeyi Arya alıyor. Bu sefer ben de kazanmış oldum. Benim de artık abur cuburlarım var. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.